İyi günler arkadaşlarım, kanalıma hoş geldiniz. Bizler iyiyiz. Umarım inşallah sizler de iyisinizdir. Şimdi sizler arkadaşlarım bir kova burcuna bakacağım. Verdiğiniz bütün destekler için hepinize çok teşekkür ediyorum. Yeni katılan arkadaşlarıma da çok teşekkür ediyorum destek verdikleri için. Sağ olun, var olun. Hepinize çok minnettarım. Desteklerinizi ve beğenmelerinizi esirgemediğiniz için. Bugün yedi Ocak Pazar günü kovalar fincanınızı açtım. Şöyle bakın fincanınıza da. Evet, sanki bir şeyleri duyup böyle elinizi ağzınıza koyacaksınız. Aa öyle miymiş deriz ya. Aynı birinden bir başkasının hayatıyla ilgili bir şey duyacaksınız. Orada bir şaşıracaksınız. Ama birilerinin de böyle ayrıldığına, boşandığına siz çok üzüleceksiniz. Yani orada bir üzüntü var. Yapmayın, hep etmeyin dediği karışmak da istemiyorsunuz. Bu şey gibi şeylere karışılmak da olmaz diye karışmak istemeyeceksiniz. Belki barışırlar, belki barışmazlar diye. Sanki şapkalı bir bir bayan, bu erkekteki şapka, bir şapkalı bir erkek, bir tane de bayan geliyor. Bunlar evli bir çift olabilir. Yani size doğru, hanenize doğru gelecek bir misafirler. Sanki orada böyle bir yatmış bir timsah var. Hiç kimseye aldırış etmeden yolunuza devam edeceksiniz. Kimseyle de çok fazla e, kafaya takmayacaksınız. Yani kimse kim ne derse desin gibilerinden. Aslında bir evinize bir böyle bir değişiklik yapmak istiyorsunuz. Masa takımı mı alacaksınız, televizyon mu alacaksınız ama böyle bir kare, dikdörtgen bir şey var. <clears throat> Bir değişiklik olacak hanenizin içinde. Birinin sonradan sonradan huyunu öğreneceksiniz. Kesinlikle bir daha yanaşmayacaksınız. Yani o kişi bununla görüşmediği kaç defa arkadaş olarak size söylemişler ama dinlememişsiniz. Sanki ağzı durmayan ve e, çok fazla herkesin her şeyine karışan birileri var. Bununla görüşmeyin diye size kaç defa söylemişler ama siz çok fazla aldırış etmemişsiniz gibi. Ama sadece bundan size zarar gelir. Çünkü bu kişi baya baya bir yerlere dolaşıyor. Kapı kapı dolaşıyor. Oradan oraya, orada çevresi geniş ama e, ağzı da durmuyor. Yani tamam çevresi çok olsun, sosyal çevresi çok olsun, iyidir, güzel hani kişilerle görüşmek ama dedikodu olayları oldu mu baş ağrır. O yüzden dolayı da bundan birazcık uzak duracaksınız kovalar. <clears throat> Sanki poşet poşet veya çanta çanta gelen bir şeyler var. Ee, siz de böyle bir poşetten, çantadan bir şeyler vereceksiniz birilerine. Size uzaktan gelecek, sanki gelmiş veya gelecek bir şeyler var çantanın içinde. Buradan da bir paylaşım birilerine vereceksiniz aslında.
Sanki birilerine bir şeyler anlatıyorsunuz. Benim ne kadar canımın yandığını sen biliyor musun, neler çektiğimi diye. Bir hane, bir hanede böyle bir sizi yerleştirmek için iki aile bir yere gelecek. Tam bir ay siz uğraşacaksınız. Evi dayayıp döşemek, o gelinlikleri, damatlıkları bakmak, yüzüğüydü, tepsisiydi, çeyiziydi. Bir ay, iki ay uğraşacaksınız. Öyle ev dayayıp döşemek öyle kolay değil. Yani zaman alan bir şey. Ee, böyle iki ayda bir koşturmacalarınız çok fazla olacak. İki kalp yan yana çıkmış. Sizi geçmişten seven birileri de var. Yani ama engeli var bu kişinin. Geçmişteki kişi hala sizi seviyor ama yani bir şeyleri engeli zaten kaldıramadığı için sizden uzak uzak duruyor şu an. Belki şart sundunuz. Engeli kaldırmadan sakın gelme diye. O engel de evli olduğu için olabilir. Ya da ailesinin sözünden çıkamıyor olabilir. Çok sebepler var bu engelin altında, çok e, sebepler olduğu için e, ondan düşünüyor ama gelemiyor. Sanki bir bayan çantanın içinde size bir şey bıra- bırakacak. Erkek izleyicilerim için söyledim bunu. Bir çantanın içine bir şey bırakacak. Hani barışma ma- manasında senin için bunu bıraktım git al diye. Ama aslında burada bana geri dön, benle barış demek istiyor aslında. Bir kapı açmaya çalışıyor. Elinde çiçekle gelen veya siz gidiyorsunuz. Elinde çiçek olan birisi var. Çiçekler var elinde. Aşkını ilan eden biri. Birine lafı sokmuşsunuz sanki. Birine çok fazla lafı sokmuşsunuz. Orada otura kalmış. Böyle sanki ben güçlüyüm diye böyle kollarını kaldırmış gücünü göstermeye çalışan biri var burada. Yani gücünü göstermeye çalışıyor bu kişi. Boşanmaya yanaşmayacak biri var burada. Mal mülk gidecek, evler, arabalar gidecek, arsalar gidecek diye aklından bile geçirmiyor. Yani ee, boşanmamak için. Boşanmayacak yani malımız mülkümüz oraya buraya dağılmasın veya birileri paraları yemesin diye imzaya gelmeyecek.
Bir e, sanki eşyalar dayılmış, kamyon çıkmış, bir yere doğru ilerleyeceksiniz. Birinizin yurt dışı kapıları açık ama gezmeyle de alakalı olabilir bu yurt dışı. Çaresizim diyen biri var. Çaresizim dedikçe de bir kızan karşısında bir kişi var. Çaresiz bir insan ya parası yoktur, anlayışla karşılamak lazım. Ya da çaresizim yani bir şeyden çıkmak için e, daha zamanı değildir, hazır hissetmiyordur, boşanmaya hazır hissetmiyordur kendini. Bu da bir e, zaman vermek gerekir bir şeyler. Ama e, açık açık da söylüyor çaresizim diye. Birazcık cesaret isteyecek. Ortak tanıdıklarınız çıkacak birilerine. Şaşırıp kalacaksınız. Sanki böyle durup durup ağlamak istiyorsunuz ama hiç kendinizi üzmeyin. Üzecek ortada hiçbir şey yok aslında. Kapının önüne konmuş biri var. Bugünleri hiç unutmuyor sanki. Yani parasız kaldığınız zaman hani ilk önce herkes e, kapılarını kapatır bize zararı olur diye kapının önüne konmuş biri var. üç üç dört hane bir yerde bir toplanacaksınız. Ya miras olayları konuşulacak ya da farklı bir şeyler konuşulacak. Sanki beş haneden bir yerde, dört beş haneden bir yerde bir hanede toplanacak. Çok böyle ne istediğini bilen bir kişi var. Sanki oğluna da tembihliyor. Yani bir kız isteme olayı olacak. Ama karşı taraf böyle uyumsuz veya tek bir hani kelime söyleyip de ters bir hareket yaparsa isteme de kalacak. Vurup kapıya gidecek. Çünkü güç, çok güçlü bir aile, ne istediğini bilenler, hem de görgülü bir aile. Biz sizin istemenize gerek yok, fazla fazla yapacağız zaten diye niyetle geliyorlar. Çünkü ön e, istemede direkt biz şunu isteriz bunu isteriz muhabbetlerine girildiği anda kalkıp gidecek, istemede kalacak, işte bozulacak. Çünkü bunların durumları gerekeni yapacak, iyi de zaten. İnşallah ters bir şeyler olmaz diye iki tane genç birbirine bakıyor. Ailelerden korktuğu için bir taraf güçsüz, bir taraf güçlü. Güçlü olan her şeyi zaten yapmak için, mücadele için geliyor. Ben ayağa gidip istemem diye sanki daha, daha önce de e, razı edememişler gibi zordan gelecek zaten. Bir ayna gibi ya da böyle bir e, farklı bir şey alacaksınız. Bir yere böyle duvara monte edilecek bir şeyler var.
Duvakla taç bakmaya gideceksiniz. Duvak ve taç çıkmış sanki. Sürekli bir bayandan gelen bir hediyeler olacak bir erkeğe. Bayan götürecek sürekli sevdiği için. Sürekli bir hediye, hediye yağmuruna tutabilir bu bayan sizi. Arabanın üstüne çıkmışsınız sanki zıplıyorsunuz böyle sevinçten ve mutluluktan bir araba sevinci de yaşayabilirsiniz siz. Şimdilik bu kadar. Hepinize çok teşekkür ediyorum. Hepinize iyi günler diliyorum.